Sikeyim böyle devri be. Sağdan soldan ejderha çıkıyor. Götümüze giymeye don yok. Roman dinleyeyim acık.
Kim açtı bunu be? Usta değil eski sevgilimi, orta ikide ölen muhabbet kuşumu bile özledim yemin ediyorum. Ee be kız hanım, ne yapacaksın arabayı? Fayton aldık ya sana. Faytonun beygirler yüz saman, arabanın beygirler yüz mazot, benzin.
Ya tamam, ben ona zaman ayırıyorum ama bensiz hiçbir şey yapamıyor. Geçen ne oldu biliyor musun?
Aşkım ıkın, ıkın, tamam bırak elleme, o kendi düşer. Alpay gel buraya gel. Instagram'a kendim fotoğraf atıyorum iki bin like, sen ne atıyorsun beş bin like, nasıl olacak kıskanıyorum.
Bugün burger yemeyelim abi. Lahmacun mu yesek? İskender mi yesek? Pide? Bence güzel.
Aha, Korelilerle Çinliler girmiş ile birbirlerine. Bunlar neye alıp veremiyor be canım? İkisi de Japon sonuçta yani.
Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha yakışıklısı bu dünyada?
Bre ne sanıyorsun sen kendini be canım? Yaptı kendini Brad Pitt.
Sikeyim böyle devri be. Sağdan soldan ejderha çıkıyor. Götümüze giymeye don yok. Roman dinleyeyim acık.
Kim açtı bunu be? Usta değil eski sevgilimi, orta ikide ölen muhabbet kuşumu bile özledim yemin ediyorum. Ee be kız hanım, ne yapacaksın arabayı? Fayton aldık ya sana. Faytonun beygirler yüz saman, arabanın beygirler yüz mazot, benzin.
Ya tamam, ben ona zaman ayırıyorum ama bensiz hiçbir şey yapamıyor. Geçen ne oldu biliyor musun?
Aşkım ıkın, ıkın, tamam bırak elleme, o kendi düşer. Alpay gel buraya gel. Instagram'a kendim fotoğraf atıyorum iki bin like, sen ne atıyorsun beş bin like, nasıl olacak kıskanıyorum.
Bugün burger yemeyelim abi. Lahmacun mu yesek? İskender mi yesek? Pide? Bence güzel.
Aha, Korelilerle Çinliler girmiş ile birbirlerine. Bunlar neye alıp veremiyor be canım? İkisi de Japon sonuçta yani.
Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha yakışıklısı bu dünyada?
Bre ne sanıyorsun sen kendini be canım? Yaptı kendini Brad Pitt.